Çayın güzelliğini de çek bak, ne kadar güzel çay. Taze çay.
Öyle çay.
Böyle çay olur. Aferin kuşa bak, çok güzel.
Bak kamyonet var oraya beyaz.
Hasan abi yeni hayret aldı.
Benim şimdi ben de
Yüzümü çekme ama.
Tamam.
Tamam.
TRT.
Ha.
Türkiye Gazetesi de.
Türkiye Gazetesi. Geçeyim mi bu?
Onun eli dolu fabrikada.
Eli kaldı mı?
Adam orada konuştur sana ya.
Devlet memuru oldu ha. Devlet memurlarının ne işi var?
Basın yayına.
Bu Enişte. Sınav. Bak niye?
Kamyon bekliyor ya.
Niye çekmemişler ha bugüne kadar?
Müdür de gelecek zaten ya. Fabrika müdürü gelecek.
Sezon iyi başladı, kötü devam ediyor.
Neden?
Çaylar burada, alım yok. Çayı topladık, geldik saat 12'den beri bekliyoruz. Çayı satamıyoruz. Satacağımız da meçhul. Kontenjana vereceğiz, veremiyoruz. Çay alamıyoruz. Çok almış, içerisi dolu, dışarısı dolu. Çay alımı yok. Ne yapacağız? Bekliyoruz işte. 3 saattir bekliyoruz. 3 saat daha bekleyeceğiz. 6 saatimiz yok olacak. Benim 3 ton devlete çay verme hakkım var şu andan sonra. Günde 100 kilo, haftada 500 kilo. Ne yapar? 6 hafta yapar. 6 haftada 1,5 ay yapar. 1,5 ay çay devam edecek mi? Özel sektör para vermiyor.
2 3 bin lira Kasım ayında. Devlet fiyatı bir yıl sonra. Nasıl yapacağız? Yani bu işe bir çözüm bulmaları lazım. Yani çiftçi çayı topluyor ama satamıyor. Toplaması da sorun bunun.
Vallahi sezon pek memnun değilim. Memnun değilim. Alım birilerini açıyorlar. 2 gün sonra tak kontenjanı düşürüyorlar. Bizi özel sektöre ezdiriyorlar. Durum bu arkadaşım. Özel sektör her zaman gibi bizi sömürüyor. Yani bir PKK'dan daha kötü. Vallahi böyle bir şekilde bir ayda ancak satarım. O zamana kadar da çay çoktan gelip geçer. İş işten geçer.
Sezon şimdilik iyi gidiyor bize yani. Şu anda iyiydi ama biraz sıkıntı çekiyoruz yani bu kontenjanlardan sebebi. Yani özeller zaten çay almayı. Özeller şimdi dün kapalı, bugün de kapalı. Devlete veriyor. Devlet de düşürdü bizi 15 liraya düştü. Şu ana kadar iyiydik ama şimdiden sonra artık ne bilelim.